Sarp Yılmaz. Ziyaretçim var.
Merhaba.
Sen kimsin? İyi de benim avukatım var.
O seni kurtaramaz.
Sen mi kurtaracaksın?
Hiç şüphen olmasın.
Cici kız. Git makyajını falan tazele, burnunu pudrala. Anlamadığın işlere de karışma.
Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Ah, pardon ya. Hata etmişim. Anlamadığın işlere karışabilirsin. Melek. Vakit geçer en azından.
Bana baksana. Zerre umurumda değilsin. Müvekkilim Celal Duman istedi, ben de geldim. Gözü yaşlı bir annen varmış, üzülüyormuş. Onun hatırına buradayım.
Yani?
Yanisi şu, ben senin bu delikten çıkma ihtimalinim.
Farkında mısın? Sen ve müvekkilim benim bu delikte olma sebebimsiniz.
Zoru mu oynamak istiyorsun?
Cici kız, sana bir sır vereyim mi? Ben Celal denen o herif yüzünden buradayım. Bir de gelmiş bana yardım edelim falan diyorsunuz.
Eğer bana bir daha cici kız dersen, bedelini ağır ödetirim.
Çok korktum. Cici kız. Annemin peşinde dolaşmayı bırakın. Yoksa bedeli ödeyemeyeceğiniz kadar ağır olur.
Sen kendini ne zannediyorsun?
Hiç. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan koca bir hiç. Şimdi git, bir daha da karşıma çıkma.